Merhaba çocuklar. Bugün toplama işlemiyle ilgili problemleri nasıl yapacağız? Hangi basamakları izleyerek sonuca ulaşacağız? Bunlara bakalım hep beraber. Hadi o zaman başlayalım. Toplama işlemiyle ilgili problemleri çözülürken öncelikle benim üç tane adımım var. Ben bu üç adımı çok iyi bilirsem ve bu üç adıma göre ilerlersem bütün toplama işlemi problemlerini ya da herhangi başka dersle ilgili problemleri çok rahatlıkla yapabiliriz. Peki bu üç adım ne? Onlara bakalım. bir. Problemi anlayalım. Bakın bizler problemi okuduğumuzda eğer çocuklar anlayamadıysak doğru sonuca maalesef ulaşamayız. O yüzden problemi anlama kısmı çok önemli. Anlamadığımız zaman problemi tekrardan okumamız gerekiyor. iki. Plan yapalım. Bu arada bu basamaklar hep birbiriyle bağlantılı. Biz problemi anlarsak plan yapabiliriz değil mi? Anlamadan plan yapamam. üç. Planı uygulama. Evet, iki numaradaki planı, plan yapma kısmını tamamladığımda ne yapıyorum? Uygulamaya geçiyorum. Yani ben problemi okuduğumda problemi anladıysam plan yapma kısmına geçiyorum ve planımı yaptıktan sonra o planımı ne yapıyorum? Uyguluyorum. Hadi bakalım şimdi nasıl oluyormuş bu basamaklar. Şimdi burada bir soru var. Ve bu soruya göre planı anlama, problemi anlama, plan yapma ve planı uygulama şeklinde detaylı bir şekilde ilk örneğimizi vermişiz. Hadi bakalım. Bir iş yerinde on dört su bardağı, altı da çay bardağı vardır. Buna göre iş yerinde toplam kaç bardak vardır diyor. Şimdi eğer bir soruyu okuduğumuzda anlamadıysak soruyu tekrar okumamız gerekiyor. Anladıysak problemi anlama kısmına geçebiliriz zaten. Şimdi problemimizi bir anlayalım. Bir iş yerindeki su ve çay bardağı sayıları verilmiş ve bizden de iş yerindeki bardak sayısını bulmamızı istiyor. Problem anlama kısmı buradan ibaret. Peki plan yapma ne? Plan yapmada ise iş yerindeki su ve çay bardağı sayılarını toplarız. Yani ben hangi işlemi yapacağıma karar verdim. Bundan da eminsem, bu adımdan da eminsem ve bu birinci adımdan da eminsem üçüncü adıma geçebilirim. Plan uygulamada ne demiştik? Su ve çay bardakları sayılarını toplarız dedik plan yapmada. Uygulamada ise on dört su bardağı sayım, altı çay bardağı sayım ve yirmi ise toplam bardak sayım oluyor. Gördüğünüz gibi ben üç basamağı da sağlıklı bir şekilde yaparak doğru sonuca ulaştım.
Peki diğer bir problemimize bakalım. Tuna ilk olarak on bir, sonra beş sayfa kitap okudu. Kitabını bitiren Tuna'nın okuduğu kitap kaç sayfadır diyor. Şimdi bunu nasıl buluyorduk? Ee, problemi anlama, plan yapma ya da plan uygulama aşamalarını çok iyi anladığımız ve konuyu iyice pekiştirdiğimizi düşünüyorsak ne yapacağız? Direkt işlemler yapabiliriz. Tabii bu işlemleri yaparken bu şekilde birimleri de lütfen unutmayalım, yazalım. on bir Tuna'nın ilk olarak okuduğu kitap sayısı, beş sonradan okuduğu kitap sayısı, on altı ise yani toplam on altı, buradaki on altı ise sonuç ise okuduğu toplam sayfa sayısı. Çocuklar, sorularda hangi sayının ne olduğunu bilmek çok önemli. Ben on altı buldum ama bu bulduğum on altı ne? Bunu benim çok iyi bilmem gerekiyor. Hadi bakalım diğer problemlere bakalım. iki de diyor ki Ceyda'nın dokuz, kardeşi Cenk'in sekiz bilyesi vardır. Ceyda ile Cenk'in toplam kaç tane bilyesi vardır diyor. Şimdi bakalım. Ceyda'nın kaç bilyesi var çocuklar? Ceyda'nın dokuz bilyesi var. Evet. Cenk'in kaç bilyesi var? Onun da sekiz bilyesi var. Bana neyi soruyor? İkisinin toplam bilye sayısını. Yani ben bu ikisini toplarsam toplam bilye sayısını bulurum. dokuzun üzerine sekiz sayalım. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi. Evet. dokuzun üzerine sekiz saydığımda on yediyi buluyorum. Bu on yedi benim toplam bilye sayılarımı buluyorum. Tamam mı? Hadi devam edelim. üçteyim. Ayça'nın annesi vazoya sekiz tane gül koydu. Ayça da eve gelirken annesine aldığı üç gülü vazoya koyar, koyarsa diyor. Vazoda kaç tane gül olur? Yine ben ne yapacağım? Bana verilenleri yazacağım. Ayça'nın annesi. Annesi vazoya kaç tane gül koydu? sekiz tane. Evet. Peki Ayça eve gelirken kaç tane gül almıştı? üç. Çok güzel. Benden toplam gül sayısını istiyor. sekizin üzerine üç sayalım. dokuz, on ve on bir değil mi? Bu on bir ne? Vazodaki toplam gül sayısı. Bu on bir neymiş? Toplam gül sayısı. Tamam mı çocuklar?
Evet, sıra sizde bölümünden devam ediyoruz. dört tane farklı sorularım var. Hadi bunlara bakalım. Belirtilen toplama işlemlerini yazalım demiş. üç artı dört eşittir yedi. Biz ne demiştik? Daha önceki etkinliklerimizde buna benzer yapmıştık. Bu cümle aslında sayısal ifadenin, yani matematiksel terimleri kullanarak yapılan işlemlerin sözel hali. Yazalım o zaman. üç artı dört eşittir yedi. Gördüğünüz gibi yaptık. Peki ikiyi yapalım. Bakın bakalım. sekiz ile dördü toplarsak on iki eder demiş. Hadi bakalım bunu yazalım. Sizler de bir kağıda yazın. Karşılaştırırsınız böylece. sekiz ile dördü toplarsak diyor. Toplarsak dediği için araya artı gelecek. sekiz ile dördü toplarsak, dördü toplarsak on iki eder. Farkındaysanız on iki eder. Bir eşittir kelimesi kullanmadı ama ben eşittir kelimesini kullandım. Yaptım yani bu işlemi. E, simgeyi koydum. Neden? Çünkü sonucu yazabilmem için bu eşitliğin olması lazım. altı, dört daha on eder cümlesindeyim. Hadi bakalım bunu yazın şimdi. altı, dört daha. Daha demek artı işareti koymam gerektiğini gösterir bana. Daha kelimesi. altı artı dört ne demişti? on eder demişti. Daha kelimesini unutmayalım. Ve sonuncudayım. dokuz artı altı eşittir on beş yazıyor. dokuz artı altı eşittir on beş yazıyor. Biz de ne yaptık? Yerine göre yerleştirdik. Bir sonraki derste görüşmek üzere çocuklar.